Merhaba arkadaşlar, ben Sayfalıkek ve bugün sizlerle e, Clash Royale'de kaldığımız yerde devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi size bazı yenilikleri göstereceğim. Şunları baş yap. Tamam. Yedek kartım kalmamış. Şimdi arkadaşlar ben e, şunun yükseltmesini yapacağız arkadaşlar. Bana çıktı. Daha sonra işte bunlar falan var arkadaşlar. Ee, siz de benim klanıma katılmak isterseniz arkadaşlar, klanımın adı Kediler Dark. Ee, tamam. Çevrim ikide bir varmış. Bir tane dostluk savaşı yapalım. Ee, şimdi ne yapacağız acaba? Hmm. Bekliyorum bakalım ben de dostluk savaşı yapacaklar mı? Hmm. Hadi bekliyorum. Hmm. Ben hemen bir sürü ee, şey dostluk üç tane dostluk savaşı yaptım arkadaşlarımla ve hepsini de yendim. Öyle bir şey var. Yani kendime meydan okuyamam doğru. <laughs> Neyse iptal diyelim. Var. Altın sandığımızı açalım ama bayağı bir ses geldi bana. Haydi bakalım. Hmm, şöyle bu geldi. Ne bu kadarcık mı yani? Bakalım tahta sandığımızdan ne gelecek? Ne? Oh man. Neyse tamam. Şimdi prensimizi ikinci level yapacağız. Tamam. İkinci level prens yaptık. Yeah. Oo. Woohoo! Beyler ben bu arada dördüncü seviyordum. Ee, sizi seviye atmak için askerlerinizi yükseltebilirsiniz arkadaşlar. Ve arkadaşlar tam şuradaki linke tıklayarak benim e, ikinci kanalım olan Ömüş'e e, abone olabilirsiniz. Ay yanlış attım. Hmm, evet. O yanlış yer. Ha, tamam. Şimdi wow. Mini Pekka'mızı koyalım. Hadi harekete geç. Hadi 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 hadi. Hadi. Tamam.
Hadi. Hadi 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 hadi. Hayır. Bu adam alamaz. Bu adam çok güçsüz. Hey sen, biz geldik. What? Ha şöyle. Şuraya goblin fıçısı atalım adama. Goblin fıçı oldum. Gördü mü acaba? Çok merak ediyorum. Haydi. Hoppa. Ya ikide bir böyle olup duruyor. Şöyle bir öldürelim bunu. Ah tamam. Şimdi ikinci seviye prensi bırakalım buraya. Hop. Puh, puh. İlk binayı ben aldım. Hadi. Tamamdır. Şimdi buraya o adamın cadısı ikinci seviye. O da beni bir binamı aldı. Hmm. Sonraki prens. Haydi haydi haydi, bekleme yapma, bekleme yapma. Hmm, dokuz olsun. Ben de şöyle şöyle yapayım. Şöyle yapayım. Hmm, şunu koyayım. Hoppala şöyle. Şunu yapayım. Şöyle yapayım. Böyle yapayım. Bunu yapayım. Şöyle yapayım. Bunu yapayım. Sonra işte adam ordu bıraktı. Bunu yapayım. Vursun bu. Bu deste gerçekten çok güzel. Tamam. Bu desteği kullanacağım artık. Artık bu desteği kullanacağım. Şimdi ben de savaş yapacaklar mı? Neyse arkadaşlar, ben birazdan dönerim. Geldim arkadaşlar, şimdi dostluk. Heh. Hayır kastı. Hı. Geldim arkadaşlar, şimdi dostluk savaşı yapıyorum arkadaşımla. Ee, adı Utku Deniz. Ona da buradan selam gönderiyorum. Bye bye. Bye bye demeyeceğim tabi. Bir de bu kadarcık kısa olamaz. Hı, hala kullanıyor mu Allah aşkına onu? Hala kullanıyor mu vallahi? Vallahi ben kullanmayı sevmiyorum.
Kullanmak kötü şey. Kullanmak kötüdür. Niye kullanmak kötüdür diye söylersen bilmiyorum yani. Kullanmak kötüdür. Hmm, öyle. Şöyle iki seviye prens bırakalım. Bu dostluk savaşını ben alacağım. Koş koş koş. Oh yeah. No it isn't. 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 Şöyle hadi. Prensi öldür. Hadi. Hayır. Seni öldür. Ha. Goblin fıçısı at. Hadi. Hadi. Hadi öldür. Öldür hadi. Bırak. Pat. Hasar ver. Hadi. Pat. Pat. Hasar ver. Tamam. Şöyle. Koy. Hadi. Hızlı. Hızlı. Tamam. İyi. İyi gidiyoruz. Hayır. Alev topu kötü oldu. Hmm. Daha sonra beş, dört, dört, dokuz eder. Hadi dokuz. dokuz olsun iksirim, hayır olamayacak tabi. Hmm, planımı gene bozdu. Olamaz. Hayır. Hayır. Hayır yapma. Öl. Olmaz. Öl hadi. Prens öl. Yavru ejderha bırak. Hadi. Tamam. Hoppa. Bırak. Hadi. Bırak. Minyonları bırak. Ölsün. Hadi. Tamam. Haydi. Bırak. Hoppala. Tamam. Haydi. Oluyor. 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 Tamam. Buraya ne bırakabiliriz? Bunu bırak. Bunu bırak. Bunu bırak. Hadi. Haydi. Allah aşkına. Berabere bitecek galiba. Haydi. Yapma. Olamaz. Cadı bırak. Goblin fıçısı bırak. Haydi. Prens bırak. Öf, hızlı. Hızlı olmak lazım. Haydi. İskelet ordusu bırak. Barbarları yok et. Hoppa. Karaya ulaşabilen tek bir bu var. Koş. Haydi.
Bunu koy. Ve tekrar aldım beyler. Ee, üç bir bitti maç. Wow. Hmm. Hahaha. Bir tane daha yapsak mı? Neyse arkadaşlar. E, izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bay bay.